Üniversitesi Elektrik Mühendisliği mezunuyum. Ayrıca İstanbul Üniversitesi'nin Endüstri Mühendisliği, ayrıca da Yöneylem Araştırma Mühendisiyim. Şimdi biz emekli olduk tabii. 1971 ile 76 arasında dershanede kaldık. Şimdi ben o zaman bir hatıramı anlatayım. Abdülvahit abiyle ilgili aynı zamanda. Şimdi biz zannediyorum 2 veya 3. sınıftaydım. Akademik bir hakkımız var Yıldız'da. 6. hak, son hak, bu hakkı kullanıp verdiniz verdiniz dersi veremediniz, atıyorlar okuldan. Bana dedi ki birisi, sen git Seba Semavat'ta Tahiri abi var, elini öp, duasını al, başka bir şey istemezsin. Çünkü Üstad da demiş ya, bu zamanda evliya görmek isteyen Tahiri abi görsün diye. Biz de gittik. Vakit öğlenden sonra, fakat Tahiri abi namazını kılmış, içeri girmiş. Abdülvahit abi bizi karşıladı. Tabi bundan 40 sene önce. Ne o, ne var? Dedim abi böyle böyle işte geldik şeye. Sen dedi ikindi namazını bekle. İkindi namazından çıkar çıkmaz hemen dedi. Sarıl elini öp, derdini anlat. Yoksa dedi kılar içeriye girer. Tamam tamam. Bekledik. Ve ikindi namazını bekledikten sonra tabii odasından ezan okununca çıktı. Hemen geçti doğru şeyin önüne. Sarığı sardı, namaza durdu. Böyle şey yapacak, Allah Ekber. O anda geri döndü bana. Tam da arkasındayım. Ya maşallah bu bizim işte filan kardeş nasıl bir falan bunu yaptı. Allah Ekber. Biz bir şey diyemedik. Ne olacak? Ondan sonra tabii namazda kılınca lüp daldı odasına. Bitti. Hemen ben Abdülvahit abi yakaladım, dedim abi ne olacak? Hadi dedi keçeli senin işin oldu artık. Ertesi günü ben o dersten 7 alıp geçtim. O gündür işte devam ediyoruz. 4 tane fabrikanın fabrika müdürlüğünü yaptım. Emekli oldum. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Allah razı olsun abi.